Merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha sizinleyiz. <clears throat> Çok affedersiniz, bugün sizlerle Bandicam'la Fraps'ı tanıtacağım. Ben Bandicam'ı böyle ekran çekmek için, Fraps'i de şey için kullanıyorum. Nasıl desem, oyun çekmek için. Şimdi Bandicam'dan başlayalım. Şu anda Bandicam'ı ben Bandicam'la çekiyorum. Şu var ya şu. Ben şu anda buna tıklamam yoksa videom biter. Şu oyunu çekmek içindir. Yani oyuna girdiğinizde bu çeker. Şu ise ekran çekmek içindir. Bir bakayım başka ne vardı. Şu çıktı klasörü, çektiğiniz videolar buraya gelir. Şu anda ben çekiyorum, o yüzden bu burada. Şu fotoğraf çekmek içindir. Şu videoyu durdurmak içindir. Şu çektiğiniz videoları nereye kaydetsin? Şu aç da çektiğiniz videoları hemen açar böyle işte. Şu Bandicam daima pencerede, daima şurada. Şuralarda. Bandicam sistem tepesinde başlat. Bunu şurada başlat falan o. Windows başlatıldığında Bandicam başlat. Bu yani bilgisayar lan kapan lan, ne oluyor? Kendine gel. Bilgisayar açıldığında direkt bu açılır yani. Direkt yani videoya başlamazsanız da direkt yani bu Bandicam açılır. Ben bunların hiçbirini kullanıyorum. Bandicam başlatıldığında tam ekran kayda başlar. Yani şu anda diyelim ki ben Bandicam'ı kapattım. Şurada hemen açtığımda ben şunu tuşa basmadan, şu tuş var ya, kaydet durdur yazıyor. Ona basmadan video başlayacak. Şurada kayıt F12 ile fare tıklama efekti açık, yani şu şöyle öyle bir şey işte. Fare tıklama efekti tamam. Şu ayarlara siz karışmayın. Görüntü. Bu fotoğraf çekme falan, o JPG yüksek kalite ise videoları yüksek kalitede çekmeniz. Şu anda ben video çektiğim için bu böyle gözüküyor. Burada yani çektiğiniz videolar gözükür. Burayı da siz bunu ellemeyin. Bandicam bu kadar. Fraps'a geçelim. Fraps. Şöyle evet diyelim. Gelsin. Ha. Şu General, bunu sadece şu açık dursun. Şu ortadaki. FPS'te şu FPS olsun.
Bu niye? Ha, bunu ellemeyin. Bunlar sadece şu FPS yapın. Bir de şurada istediğiniz yapın, o fark etmez. Şurada moj, hatta dur şunu da anlatayım. Video başlamadan önce mesela şurada gözükür. Diyelim ki şurada gözükür. Başlattığınızda orası bir anda kırmızı olup yok olur. Bu da video başlamışsınız demektir. Şu tabi bu onda. Movemes'ta ise şey var. Şu videoya başlama. Bunu değiştirebilirsiniz tabi siz F1, F1, 2, Q, E falan onları yapabilirsiniz şu tuşa basarak. Şu bilgisayarınız iyi kaliteli, çok iyiyse, oyun, yani oyun bilgisayarıysa bunu işaretleyebilirsiniz. Normalse 50 FPS yapabilirsiniz. Yani böyle kalitesi düşük, benim bilgisayarım pek şey değil diyorsanız 30 FPS yapın. Sonra bakalım şurada oyunun sesini kaydetsin mi? Ben kaydetsin dedim. Şurada şey başlasın mı? Yani sesiniz gelsin mi? Hemen şöyle kısaca anlatayım. Sesiniz gelsin mi? Şunu. Şunlara ben yani şey yapamıyorum. Şu anda anlatamıyorum. Aklımda değil. Bunda da şu fotoğraf çekmem. Bir de şu JPG'de kullanın. En iyisi JPG'dir benim önerdiğim. Ben Fraps'te bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki video görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı ve videoya yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki video görüşmek üzere. Görüşürüz <laughs> arkadaşlar. Lan.